Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Bayburt Üniversitesi iki bin yirmi besyo sınav parkurunu tanıtacağız. Başlama noktamız mavi huniler. Birinci istasyonumuz üç metre koşu. Öne koşuyoruz. Sarı çubuğun etrafından dönerek geriye koşuyoruz. Mavi huniden tekrar döndükten sonra ikinci istasyonumuz olan çembere geliyoruz. Çember engelini de tamamladıktan sonra üçüncü istasyonumuz olan kırmızı çubuğun etrafında üç yüz altmış derece dönüyoruz. Bu istasyonumuzu da tamamladıktan sonra slaloma geliyoruz. Slalom engelini de geçtikten sonra labirent koşumuz var. Sarı hunilerin etrafından dönerek mavi girişten giriyoruz. Labirentimizi tamamlıyoruz. Tekrar mavinin olduğu yerden çıkıp engelimize geliyoruz. Birincisinin altından, ikincisinin üstünden, üçüncüsünün altından geçtikten sonra sıçrama tahtasına geliyoruz. Burada dokuz adet sıçramamız var. Numaralı olan yerlere birincisi öne, ikincisi sağa, üçüncüsü öne, dördüncüsü sola, beşincisi öne, altıncısı sağa, yedincisi öne, sekizincisi sola, dokuzuncusu öne ve buradan koşarak mavi hunilerin olduğu yerde parkurumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bir de uygulamalı bir şekilde görelim.